Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şey oynayacağız. Rainbow Frends-Roblox. Biraz geç başlattım. Yetişmedi. Hemen oyuna girdik zaten. Şimdi başlıyoruz. Oyunu kısaca anlatırsam mavi bir canavar var. Canavarlar kovalıyor işte, görevler falan. Anlattığım kadar küçük bir şey söyledim. Tek yapman gereken, tamam. Bol şans. Niye o toplamıyor ki? Lan öbür ses geldi de herkes başlamış. Biz niye buradayız? Allah Allah, bizim oyun donmuş. Lan orada mı? Herkes içeri girdi. Bak herkes böyle dolaşıyoruz. Bak kaldık. Niye herkes böyle ki? Kalkın işte. Ha, buralardan ses geliyor. Buralardadır kesin. <coughs> Şu aşağıda mı ki? Neyse biz şöyle gidelim. Çıkar şimdi. Aha, ses geldi. Çok yakınımızda, çıkar şimdi önümüzden bu. Şunu kovalıyor. Dur da büyük bir ihtimalle de kayıp şu an. Mavinin ilk arkadaşı 1900 kaç? 91. Bakayım Mavinin ilk arkadaşı kimmiş? Acaba o çocuk öldü mü? Lan o ses ne? Anne. Çıkıyoruz yukarı. Anladık. Biliyoruz oyunu. Şimdi Allah. Gene sesi geliyor da. Yok yok, herkes almış. Biz de arıyoruz işte ya. Yeşil. Lan o ne? Şuradadır. Bak şurada değil mi? Hiç göremedik şu an. Kimse toplamıyor mu ya şunları? 2 blok var daha, 24 blok toplayacağız. Ay 22 blok toplayacağız. Daha çok var, çok. Aha, kesin bunlar getirdi bir şeyler illaki. Geziyorlar, korkuyorlar herhalde. Aha, 4 yaptılar. Aha, birileri daha geldi. Helal olsun, helal olsun size. Helal. Oha, kız bir sürü bulmuş herhalde. 6-7 tane. Biz de buradan söyleyemedim. Anne. Bulalım dedik de yok. Biz bulamıyoruz. Herkes alıyor ama. Çıkacağım diyeceğim de ya oradaysa. Sesi gelmiyor ama.
Allah, şuradan gidilmiyormuş. Şöyle hiç ses yok. Allah. Ben böyle gezeceğim bundan sonra. Böyle gezmek daha eğlenceli. Ne oluyor? Biraz hastayım ama özür dilerim. Neyse. Buralarda kutu yok mu? Kalkıyorum, tamam. Şöyle. Şuradan bir çıkalım. Kız çıktı ama ne yazıyor? İngilizcem iyi değil. Gidelim. İngilizceden çok düşük alıyorum. Zıplama yoktu bu oyunda, doğrudan alışmış. Şuradan geçeceğim. Şimdi çıkardı da karşıma. Niye herkes burada böyle? Kesin canavar vardır da. Allah. Aa, merhaba abi, merhaba merhaba. Gidelim. Seni takip edeceğim. Allah. Ne bağırıyorsun lan? Hala gidiyoruz ama bir şey yok. Gelmesini bekleyeceğiz. Aha, bir adam çıktı. Kaç abi, kaç kaç. Aha geliyor ha. Bu da bu adammış. Aa, 3 tane blok kalmış hemen. Kim bulduysa ben yok. Ben bulamıyorum işte. Ben böyle yatıyorum bildiğin. Anne. Aa, blokların yerini gösterdi bu. Blokların olduğu yere gidin mavilere. Bir tanesi şuradaymış. Bakın. Şu maviler bloklar. Ben de öbür bloğu da aldılar. Ben de şuna gideyim bari. Onu da aldılar. Hadi bakalım. Şimdi bitti oyun. Alın. Koy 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 koy. Hadi daha hızlı. Bu kim lan? He. Geldi biri. Hadi daha hızlı olun. Ha, şu adamda vardır kesin bir tane. Neyse arkadaşlar, ben bir dondurayım. Zaten bunlar koymuyorlar. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeşil geliyor şimdi, biz tamamladık. Biraz uzun sürdü zaten, 3 tane kalmıştı. Yeşil geldi. Haydi bakalım yeşilden bir yeşil en azından kör de neyse. TS Adem 61 61 Trabzonluyuz. Ama Konya'da yaşıyoruz. Konyalı yürü. Of, biraz yatalım be ya. Deme yatalım. Ben yatmak istiyorum. Çekilin yerimden. Uf, televizyon nasıl güzel ya. TRT 1 var mı? Bakayım Messi açılıyor mu?
Allah. Ben hiçbir şey yapmayacağım. Korkuyorum. Yeşil uyanmış gibi görünüyor. Evet, uyandı. Sanırım orada olduğunu biliyor. Bu kör işte. Yani şükür görmüyor da çok iyi duyabiliyor. İşte duyuyor. Bu kim ya? Bu kim? Evet, şimdi de bunları buluyoruz. Hadi gidelim bakalım. Bakon karakter en iyidir. Mavi mi? Allah ekber. Yeşil nerede lan? Allah ekber, sıkıştım. Allah. O ne lan? Ne yaptı lan o? Lan dondum. Korkudan dondum. Ne ses lan? Anne. Ses çok korkunç. Gidiyorum ben buradan ama sıkıştırdılar bizi sanki ya. Her yerden buluyorlar bizi zaten. Böyle devam edelim. Haydi bakalım. Mavinin ilk arkadaş. Yeşilin ilk arkadaşı kim acaba? O kör kim olsun ki? <laughs> Neyse. Dalga geçmeyelim şimdi. Gözüm kör olur da. Neyse. Kimse bulamıyor mu lan? Bu daha zormuş. Bu şeyin maması herhalde. Şu turuncu bir canavar var bir de. Onun maması olması lazım. Ona getiriyoruz şu an. Evet, şuraya koyacağız. Çabuk koş. Tamam. Niye herkes böyle? Ben de durayım bari. Ben yiyeyim mama. Yedik. Niye herkes böyle geziyor ya? Korkutmayın beni. Yeşil bir yerden geliyor ama. Allah, yeşil geldi kesin. Yeşil o taraflar. Ekranım o tarafa. Ha, yedi bile yeşil. Ya da mavi yemiştir. Evet. Ama ben bunu gördüydüm de. Aa, orada da. Lan ben alıyordum ya. Pembeye koy ya da turuncuya koy. Turuncu turuncu. Geliyor bir yerden. Bunun sesi buradan geliyor bak. Aha, orada lan. Bak. Birini yiyor. Birini yedi. Birini yedi orada. Kaçıyoruz. Kaçıyorum ben. Kaçıyorum buradan. Orada mı? Lan buradan da mavi canavar mı geliyor? Şuradan bir bakalım orada mı hala? Ekran tamam, ses gelmiyorsa orada değil. Şuradan da şöyle bir bakalım. Kontrol edelim. Yok. Neyse hadi bakalım, gidiyoruz. Ama böyle biz hiçbir şey yapamayız ki. Aha, orada bir sürü var.
Bir tane çıkmış. Ne bir sürüsü. Allah. Biri geliyor. Mavi geliyor. Oha mavi. Mavi abi, mavi abi. Beni görmüyor musun? Dönüyorum burada. Ha, o adam gitti, öldü. Güvenli bir yer yazacaktı da güvenli bir yazıyor. Aynen, çok güvenli. Önümden mi geliyor lan? Oha. Bu ses ne? Güm gom. Yeşil geliyor. Yeşil arkamda. Sesimi duydu. Burada bir şey var mı? Bakıyoruz ama şimdilik yok gibi görünüyor ama. Var. Şurada bir şey var mı? Yok. Şurada bir şey var mı? Zaten orada bir yer yok galiba. Varmış. Yok. Bir şey koymaz mı? Burası niye var o zaman? Allah Allah. Boş boşuna koymuşlar burayı da. Gezelim bakalım, gezelim. Bu oyun böyle bitmez arkadaşlar. Ben biraz saklanacağım. Sizin de canınız sıkılmasın diye biraz durduracağım. Şu 15 olsun artık. Önemli dakikalar. Öcü falan gelirse mavi mesela. Yeşil buraya gelirse ben açarım kaydı. Aha bak geliyor bir yerlerden sesi ama. Neyse tamam arkadaşlar, ben Allah Allah. Don kapatayım diyorum. Bir sesi geliyor. Neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ben biraz burada bekliyorum. Evet. Arkadaşlar bu arada bir saniye bile olmadan geri açtım da. Allah. Ne oluyor? Kim öldü? Yeşil öldürdü bu sefer kesin. Şu şeyimi bırakayım diyor. Şu an ben karton kutunun içindeyim de. İçine aldım karakteri. Çok korkunç. Biri geliyor. Yeşil gelmesin. Burada yeşile yakalanırsak biteriz biz, biliyor musun? Lan bunun sesi şurada kız. Lan ne oluyor? Oha.
Yukarı çıktığımdan emin değilim. Çıkayım mı? Yok. Tiyatro, tiyatro. Hemen tiyatroya gidiyoruz. Okları takip ediyorum ben. Mavi ok burayı göster. Kurucu çocuk. Neyse. Niye çocuk bir kere? Mavinin ilk arkadaşı. İyiymiş arkadaşlar. Bu, Allah bunun sesi. En korkuncu yeşil bence. Şurada olacak. Şurası. Şunu bırakıp geleyim. Orada biraz saklanacağım ben. Önemli yerlerde ben geri açarım herhalde. Neyse. Bekleyin hadi bak. Tövbe tövbe. Çabuk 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 çabuk. Ver şunu, ver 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 ver. Lan alsana. Heh. Neyse arkadaşlar, ben biraz şuralarda dolanacağım ya da şöyle bekleyin. Kimse önemli yerlerde açarım. Teşekkürler. Bay bay. Haydi. Arkadaşlar yanımdan geçiyorlar. Neyse kapatıyorum ben. 2 dakika bekledik de kimse daha dolduramamış. 5 şey kalmış paket. Uf, çok korkunç bir an yaşandı. Evet arkadaşlar, hepsi oldu şimdi. Sonunda 15 dakikadır bekliyorum. Neredeyse. Evet, şey yaptılar. Şükür Allah'a şükür yaptılar. Saat 5:10 olmuş. Kaç 10 dakikadır bekliyoruz ama. Neyse bakalım. Kimler ölmüş? Oha, çok kişi, acayip kişi ölmüş. Bakalım kimler kalmış. Kaç? 4 kişi kalmışız. Allahu Ekber. Niye ben böyleyim? Başkaları? Biz ikimiz miyiz? O zaman abi 3 ve 4. yok. Ve 4. evet yok. Çıktı galiba. Bir daha bakabilir miyim? Yok. 4 1 2 3 4 işte. Bir de kendim saymazsam 3. 2 kişi vardı. Biz toplam 3 kişi ediyorduk da ne diyor? Bu sefer de turuncu geliyor. Turuncu, turuncu, turuncu. Ha, hepsi 3 kişiyiz. Niye 3 kişiyiz? Neyse şuradan geçelim bakalım. Ses geliyor mu? Anne! Allahu Ekber. Ölüyorduk. Lan yeşil de gelmiş. Neyse. Allahu Ekber.
Bir yerden sesi geliyor bu yeşilin de. Açayım mı? Evet, bakıyoruz. Bakalım, gel. Direkt. Anne! Bir yerde. Anne! Korktum. Çok korktum. Çok korktum. Şükür bulamadı beni. Görmedim şu canavarın da neymiş. Arkadaşlar ben bayağı bir donduracağım artık ya da bitireceğim videoyu. Olmayacak bu. Teşekkürler. Bir de öleyim hemen sizin için. Olmadı bu video. Niyeyse. Çok uzun oldu. Hadi beni öldür. Ölüşümü de göreyim. Hay hay hay. Gel hadi. O maviyi gördüm. Mavi abi. Hadi öldür beni. Ay çok korkunç. Olmuyor işte. Yapamadık. Zaten 3 kişi kaldık. Videonun daha uzaması 3 geceye kadar hayatta kaldık. Teşekkürler arkadaşlar, ben videoyu bitiriyorum. İyi bir video oldu. Görüşürüz.